İlk kez oy kullanacağım. Ben neden AK Parti'ye oy vereyim?
Sen şimdi AK Parti'ye oy vermeye karar verdin ama gerekçesini mi öğrenmek istiyorsun yoksa hiçbirine karar vermedin mi?
Ben şu anda kimseye hiçbir şekilde karar veremedim. Bilmiyorum hangisi. Şimdi çünkü ben bakıyorum fiyatlar ortada, ekonomi ortada. İyi diyebilir misiniz bilmiyorum. Ben diyemiyorum, ekonominin iyi olduğuna inanmıyorum.
Dünyada iyi bir yer biliyor musun ekonomide? Hiçbir yerde yok.
Yani
Tamam.
bence Avrupa veya ne bileyim Avrupa'dan örnek vermeyeyim ama yani
Avrupa'da elektrik fiyatlarını aileler, haneler ödeyemiyor. Ben biliyorum, orada yakınlarım var. Elektrik faturalarını euro kazanmalarına rağmen euro üzerine ödeyemiyorlar. Şimdi bak ben sana çok uzun da kısaca söyleyeyim. Genel başkanları özellikle Kılıçdaroğlu'yla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını izliyor musun?
yani genelde
İzle, izle. Yaptıklarına da bak.
doğru.
Niye AK Parti'ye oy vereceğini zaten oradan sen kendini çıkarırsın.
Zaten ben PKK terör örgütü diyemeyen birine oy vermek istemiyorum.
Ama ben de bir şey söyleyeceğim. Tamam, bitti.
Bu doğru ama evet, evet,
Tamam, oraya vermiyorsun. Buraya niye vereceğini söylüyorsun. Tamam, o da şu. Yapılan hizmetlere bakacaksın. Verilen sözler daha önce yerine gelmiş mi, yapılmış mı ona bakacaksın. Yapılıyor değil mi? Ve söylediği anda yapılıyor. Ertesi gün temel atılıyor. <clears throat> 2 gün sonra başvuru yapın diyor, başvuru başlıyor. Yani vaat yok bu tarafta. Söylenen sözün icrası var.
doğru,
Teknolojide yerli ve milli. Biz Atatürk'ün dediği gibi savunmamız milli olmazsa emperyalist, Atatürk diyor ki emperyalistlerin pençesine düşen bir kuş gibi çırpınarak ölmektense diyor, atalarımız gibi vuruşarak ölmeyi tercih ederiz diyor.
doğru, doğru, doğru,
Vuruşmak sadece cephede silahla değil, silahlarımızı yapmakla oluyor. Teknolojimizi, savaş sanayimizi geliştirmekle oluyor. Bunları bunlar yapıyor.
doğru.
Bak 100 yıldır yapılmamıştı bunlar. Ekonomide sıkıntı var mı? Var.
Var.
Gençlerde sıkıntı var mı? Var. Bunların hepsini bak hem benim Twitter'ımdan hem Cumhurbaşkanı'nın Twitter'ından bak. Tek tek listelemiş, çok özet. Seni hiç yormayacak. Madde madde özetlemiş. Gençlere ne veriyor? Verdi ve ne veriyor? Onlara bir bak. Öteki taraf sana söz diye reklam yapıyor. Ama bir baktık ki meğerse PKK'ya sözmüş o. Onu gördük, sana söz diyor. Atatürk Havalimanı'nı İngilizlere satacağım diyor, vereceğim diyor. Ya Türk firma.
Ya ben zaten CHP tarafı benim kafamda zaten yok da. Yani iki taraftayım açık konuşmak gerekirse. Yani ya AK Parti ya Muharrem İnce tarafındayım.
Hangisi hangisi? Ne yapabilir Muharrem İnce?
%50 %50'deyim.
Bir söyle bakayım. Yani diyelim ki verdik.
Yani şöyle düşünüyorum.
Hepimiz versek ne yapabilir Muharrem İnce?
Şöyle düşünüyorum ben.
Kadrosu yok.
Tamam kadrosu yok da. Şimdi şunu düşünüyorum. Şimdi yani ben milliyetçi bir insanım.
Atatürkçü diye mi? Ne için?
Gerçekten milliyetçi bir insanım.
Tamam, benim gibisin.
Evet ama mesela benim için görüş şu anda asıl milliyetçi bu Türkiye'de Alparslan Türkeş gibidir.
Erdoğan da öyle.
Benim düşüncem şu anda evet bu şeyde ama Devlet Bahçeli değil.
O da bizim ittifakta.
Benim için.
Tamam.
Yani Muharrem İnce de değil aslında.
Muharrem İnce mi?
Ben tam olarak beni zaten şu anda Evet, yani şundan bahsediyorum.
Tamam, onu da eledik. Onu da eledik. Tamam, ne kaldı?
Tam olarak yani benim zaten tam olarak düşüncelerimi yansıtan bir şu anda aday yok bence. Ama en yakınını bulmaya çalışıyorum doğal olarak.
Ne olsaydı mesela adayda?
Doğal olarak yani ben AK Parti'yi iki döneme ayırıyorum.
Kısaca.
2002'den 2015'e kadar çok iyi bir iktidar olduğunu düşünüyorum.
Bu dönemine oy vereceğiz ya, bu dönemi say mesela.
Evet. Mesela 2015'ten sonra mesela AK Parti dönemi var.
Süper. Halen devam ediyor.
Evet, halen devam ediyor. Bence o dönemden sonra bir çöküş olduğunu düşünüyorum. Neden? Bu çöküş tekrardan devam mı edecek yoksa düzelecek mi?
Etmeyecek. Düzelecek. Yani Türkiye açısından diyorsan düzelecek tabii.
Evet. Türkiye açısından
Yükselerek gidecek. Emperyalistler Erdoğan'ı yok etmeye çalışıyor. Erdoğan anti-emperyalist, yani solculuğun özü değil mi? Atatürkçülüğün özü de anti-emperyalist olmak. Milliyetçiliğin özü de o, vatanseverliğin özü. Erdoğan da öyle, biz de öyleyiz. Bütün ekip öyle. Sen de öylesin. Hoş geldin.
Abi hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Rahmetli Adnan Menderes'i asan olardılar. Bak ben onu hiç unutmam. Nere hapis ettilerini bak orayı ciddim özellikle gözümden gördüm. Yani ben söylerken yani ha böyle bütün yani bu Halk Partisi'ni Allah muhafaza. Ya sen HDP'le PKK'la birlik oluyorsun ya. Ondan dolayı. Ben bir şey yani kendi şansından bir işim yok.
Teşekkür
Yani sen PKK'la bir oluyorsun ya. Bulan ne öyle ya? Reisimizin Allah ömrünü uzun etsin. Allah başımızdan ekmek eksik etmesin. Hani 13 yılda nice reisler başımıza nasip etsin.
Evet.
Tayyip Bey benim yani artık yani evladım olsun. Evlatlarımdan da ufaktır. Allah uzun ömür versin. Yolunu açık etsin. Başımızdan da eksik etmesin.
Çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar, Murat Çevre Bakanımızı aradım. Şu anda Cumhurbaşkanı'yla beraber. Ama tesadüf TOKİ Başkanımız burada. Şimdi sesini açacağım. Birlikteler biliyorsunuz Murat Bakan'la beraber. Sayın Başkan. Evet, muhtarımızın dileğini bir alalım. Ben açtım sesinizi.
Söylüyoruz oradaki bütün arkadaşlara.
Aleykümselam dediler. Geliyor mu ses?
Geliyor, geliyor.
Yok, o etrafa vermiyor. Şimdi derdi birkaç cümleyle söylesinler de hem bakanımızla hem siz de TOKİ olarak.
Varsa muhtarı alayım, telefonu olmazsa Biraz zor duyuluyor zaten.
Tamam. Tamam. Ben tutuyorum bir dakika. Herkes duysun diye. Ben tutayım şöyle, siz yaklaşın. Yok yok, ben tutayım şöyle. Siz yaklaşın.
Sayın Başkanım, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Abi.
Mahallem adına konuşuyorum. Şahsi bir şeyim yok. Şimdi burada bizim uzun 30 yıldır süren Sürece dayalı bir muammaya takılmış bir imar pozisyonumuz oldu. Bunlardan hepiniz haberdarsınız ama sahada kimsenin gelip burada inceleme yapmadı. Defaatle söylediğim halde gelin burada bir bakalım yetkili bir abimiz, bir büyüğümüz tarafından.
Peki nedir oradaki imar problemi?
Şimdi buradaki imar problemi yıllarca kapalıydı efendim.
Kentete dayalı bir şey mi yoksa?
Yıllarca kapalıydı.
He.
Sonradan bakanlığımız el attı. Sağ olsun Murat Kurum Bakanım bize bir imar sundu emrimize. Hiç yoktan yani kötünün iyisi diyerek kabullendik. Ama bazı alanlar 0.75'e inmişti.
Talebi de söyleyin.
1.25 vatandaşın evi yıkılmış, 1.25 yapamıyordu. Şimdi 1.25 oraya da çıkarttırdık. Fakat bu da bizlere yeterli değil. Biz bunu kentsel dönüşümü almak istiyoruz bir. Vatandaşlarımızın gücü bunu yapmaya yeterli değil. Bir, ikincisi altlarına konut iş yeri veriliyor. İş yerinden dolayı imar tekrar düşüyor. Vatandaşın istemiş olduğu oradaki oturacağı yer bile şeyine sür.
Ama iş yerleri iş yerleri.
Ben burada sahada bu vatandaşlarımızı dinleyecek sizlerden, Murat Kurum'dan, Fatma Varank Bakanım'dan burada dinlemenizi istiyorum.
Hı.
Tamam.
Ya
Vatandaşlarım bunlara yönelsin,
Şimdi başkanı bir
Sayın Muhtarım,
görmelerini istiyorum.
dinleyelim şimdi.
şimdi siz bakanımıza konuyu zaten vekilimize mahalle olarak mevki olarak zaten konuyu
Aldım dosyayı, aldım dosyayı.
dosyayı alın Sayın Vekilim. Şöyle zannedersem orada bir yani imarla ilgili bir çözüm üretilmeye çalışmış ama kendi kendine dönüşme şansı yok herhalde şey olarak.
Evet.
Olmazsa muhtarım da şimdi bizim bu İstanbul'da Cumhurbaşkanı'nın açıklamış olduğu yarısı bizden kampanyası var ya, <clears throat> o gözle de biz orayı inceleyelim. Siz orada bir dönüşüm yapılacaksa <clears throat> muhtarım orada kişileri teşvik edin.
Tamam, dinliyorum efendim.
O bizim bakanlığın E-Devlet üzerinden kentsel dönüşüme ile ilişkin müracaat konusu var ya, oraya da başvursunlar. Sayın Vekilim dosyayı zaten bize ulaştırın zaten dosyayı.
Başvurmuşlar, oraya başvurmuşlar.
Biz de bakanlıkça bir ekip kurarız. Alanı inceleriz. Dönüşümle ilgili süreci TOKİ biz bakanlık olarak beraber yürütürüz Sayın Vekilim.
Bir alkış versinler o zaman size.
Belki hatıra programı da olur zaten.
Sayın Başkanım,
Olmazsa orayı da Sayın Vekilim bakanımızla beraber ziyaret ederiz zaten. Siz de olursunuz.
çok memnun olurum.
Tekrar ziyaret ederiz mahalleyi.
Süper. Zaten mutlaka sizleri görmek istiyor vatandaşlarımız.
Beklentimiz de o sadece.
Bu sözü de verdiniz.
Tamam inşallah. Ben şimdi Maraş'a geldim bugün Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanımızla ortak bir temel atma töreni vardı.
Biliyorum. İzledim töreni. İzledim töreni. Azerbaycan TOKİ Başkanı ile berabersiniz biliyorum.
Buraya geldik. Evet. Şimdi tekrar döneceğiz inşallah İstanbul'a. Ben Bakan Bey'le zaten
Tamam.
Zaten istediğim benim o.
görüşürüm bu konuyu.
Buraya görsün.
Gerekirse Bakan Bey, siz hep beraber bir program düzenleriz oraya Sayın Vekilim.
Tamam. Çok yoğunsunuz. Çok teşekkürler. Değil mi? Teşekkür ediyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz yani.
Hayırlı olsun. Evet.
Biz burayı istiyoruz. Mahalle halkımız da burayı görsünler. Burada
Başkanım bir dahaki sefer de buradan vekil yapacaklar seni.
İnşallah, inşallah.
Burası reklamın en güzel yapılacağı yer. Tren istasyonumuz var. Marmaray var.
Çok teşekkür ediyorum.
Yapacağı TOKİ'nin örnek bir proje olacak burada.
Çok güzel bir yer burası.
Tabii tabii.
İstasyon, işte Marmaray, minibüs yolu, sahil tarafımız.
Hulki Bey bizim şeyden kurtulmamız lazım. CHP'den.
Şimdi arkadaşlar bu muhtar beyin sizlerin derdine ortak oldu. Söyledi, ifade etti değil mi? Ortak bir şekilde ifade etti. Bu açıklamadan ikna oldunuz mu?
Takipteyim efendim zaten ben. Evet.
Takiptesin.
10 gün önce de bakanımla görüştüm ben.
Ya ben ya bakan geliriz diyor.
Evet.
Tamam. Sözünü de aldınız.
Tamam.
Zaten Murat Bakan da TOKİ Başkanı ile birlikte yapıyor bu işleri. İşte bu da bu işleri yapacak en yetkili kişi bürokraside.
Evet.
Ve harıl harıl çalışan da birisi. Var mı başka isteğiniz?
Canınızın sağlığı. Bu çözülsün, vatandaşlarımız memnun kalsın. Tek şeyimiz şu an bu.
Bizim yerimize Ali konuştuğu için muhtar, o benim elimde büyüdü. O konuştuğu için konuşmadım. Aynı kelimeleri söyleyecektim. Yani aynı ama o söyleyince ben sustum. Teşekkür ederim.
Önemli olan sorunu çözmek.
Tabii, teşekkür ederim.
Hasan Bey, burada mesela manavda aldığın soğan kaç lira? 30 lira mı? 12.90 mı?
Vallahi ben
14.90. 30 lira değil ama değil mi?
32 liraya aldım. İddiasına varım.
14.90 nerede?
Evet. Yani oradan alma, buradan alma. Ne demek yani öyle şey mi?
Tabii her yerde öyle olsun da.
Şu olabilir.
Yani umudunuz ne?
Tarıma önem verecek. Tarıma önem verecek.
Ya destekleyecek. En azından çiftçiyi destekleyecek.
Geçenlerde ben Gelibolu'ya gittim.
Mazotu ucuz yapacak yani.
Geçenlerde Gelibolu'ya gittim. Orada bir köye gittik. Orada bir arazim var. Orada bir arazim var. Neyse vatandaşların hepsi kahvede oturuyorlar. Yani hani bizim oturduğumuz zaman geçiriyoruz arkadaşlar. Çoğu çalışmıyor. Diyor ki ne uğraşalım diyor. Gübre bu kadar. Mazot bu kadar. Yani çoğu tarlasını işlemiyor. Ne yapıyoruz bu sefer?
Peki ama bizim çiftçi...
Ne oldu bu sefer? Bekliyoruz ki Rusya'dan, Ukrayna'dan yağ gelsin. Gördünüz yağ sıkıntısını.
Evet, şimdi tarıma önem verilirse bu ucuzluk olur diyorsunuz.
Evet. Evet.
Başka?
Olur. %100 olur.
Başka mesela ne olursa?
Hayvancılık da olur. Ya eti yani ne bileyim emekli insanlarız.
Peki bunları mesela...
300 liraya et yenir mi ya? İnsaf yani. Öyle bir ülkede 300 liraya et yenir mi?
Yenmez, doğru söylüyorsun.
Yenmez işte ya, yiyemiyoruz zaten.
Yok yok hayır.
Ama mesela İşçi Partisi size 100 liraya mı verecek eti?
Ya hemen vermez belki ama bir yıl içerisinde tabii ki
Yani hemen olmayınca biz de yapıyoruz onu. Hemen olmayınca.
Ama 20 yıldır deniyoruz.
20 yıldır bu fiyat mı?
10 yıldır bu fiyat.
10 yıldır bu fiyat.
10 yıldır ücretler eriyor.
Yani aldığımız o zamanki ücret belli. Düğünlere gittiğimizde yani yakınlara bilezik takıyorduk. Şimdi bileziği bırak. Çeyreği takamıyoruz ya.
Vallahi doğru söylüyor. İşçi Partisi veya CHP daha iyisini yapabileceğine inanıyor musunuz? Yani var mı alternatif?
Şimdi Atatürk'ün şeylerini anlıyorum.
Şimdi bak başka şeyler de söyleyeceğim de.
Evet. Sizin dinlediğimiz yine programlarda anlattığınız gibi eğer Atatürk ilke inkılabı
Ben hala Atatürkçüyüm ha, haberin olsun.
valla bilemiyoruz yani.
Erdoğan da Atatürkçü. Erdoğan da Atatürkçü.
Zannetmiyorum.
Bak bugün <clears throat> Teknofest'te yaptığı konuşmada Kemal
Bir kısmını dinledim. Evet.
Kılıçdaroğlu'nun bu arzularının Kuvayi Milliye'ye aykırı bir mandacılık olduğunu söyledi Erdoğan. Hakikaten goygoyculukla yapılan, ben şucuyum bucuyum dediğimiz zaman düşünce eylem ile birlikte olur. Yani biz çay içmek istemeyi düşündüğümüz zaman elimiz bardağa gidiyor. Yani bir eylem yapıyoruz.
Hı hı.
Atatürkçüyüz dediğimiz zaman da bir eyleme yönelmemiz gerekiyor. Yani sonuçta Atatürkçülük eylemsel olarak anlam kazanıyor. Şu anda millete hizmet yolunda eylemsel Atatürkçülüğü en iyi yapan parti AK Parti ve Erdoğan. Niye? Bak şimdi ben bugün milletvekili adayım. Dün değildim.
Ben
BCG Anadolu var. Gittiniz gördünüz mü?
yok gitmedim.
Yani keşke görseydiniz, gurur duyardınız. Yağmurda bekleyenleri 3 kilometre kuyruğu. Havada yerli SİHA'lar, İHA'lar, kızıl elmalar hepsi uçuyor. Denizde, yerde, karada TOGG var. Şimdi diyelim ki bak TOGG'a CHP'nin eleştirisi var. Efendim bu fabrikası var mıydı yok muydu? Ya diyelim ki bir tane çiviyi ilk defa çakıyoruz. 60 sene 70 sene önce bu çakılsaydı biz 10. çiviyi çakıyor olurduk. Değil mi? 100. çiviyi çakıyor olurduk. Bugün birisi bir adım atıyorsa ve Atatürk'ün dediği tam bağımsızlık ekonomideki tam bağımsızlıkla olur diyor. Bizim ekonomimiz dışa bağımlı olursa biz tam bağımsız olamayız siyasi olarak. Bunu kim yapıyor? Bak Erdoğan yapıyor. Şimdi ona muhalefetin destek vermesi, hep birlikte eksiğimiz varsa şu bir ucundan da biz tutalım, birlikte yapalım demesi lazım. Bunu CHP dese o da oy toplayacak. Ama şimdi yapılan her şeye yıkıcı muhalefet, bak siz ne güzel yapıcı muhalefet yapıyorsunuz, harika. Yıkıcı muhalefet olduğu zaman olmuyor. Şimdi benim de burada olmam nedeni bu. En başta sordunuz ya, eylemsel Atatürkçülüğü goygoycu boş Atatürkçülükten farklı olarak icraatla yapan parti burası.
Evet.
Bak HDP için ne düşünüyorsunuz bilemem. İşçi Partisi dediniz. İşçi Partisi'nin önemli bir kısmı da ortak liste çıkarmadı, HDP'den ayrı duruyor. İşçi Partisi de HDP'den ayrı duruyor.
Hı hı.
Şimdi bir tarafta bir PKK gerçeği var. 40 yıldır kanımızı emdi, ekonomiyi emdi, değil mi?
Evet.
Şehitler verdi. 40 bin kişinin ölümüne neden oldu. Şimdi bunlar ne diyor? Apo'nun heykelini dikeceğiz diyor. Ötekini salı vereceğiz diyor. Hem de diyorlar ki demokrasi olsun.
Yok yok onu şimdi öyle bir şey yok yani.
Bunu böyle diyorsunuz. Bir taraftan da TRT'ye çıkartıyor.
Seçimlerde.
O devirler geçti.
O devirler geçti ama olmaz ki.
Bak, onu da söyleyeceğim.
Yani günahlarınızla yüzleşeceksiniz bir şekilde.
Bak, onu da söyleyeceğim.
Yani olmaz. Yani ne yüzde trafiğe çıkarıldı, İmralı'ya eleman gönderildi. Şimdi bile hani duymadım, duydum. İmralı'ya yine şey göndermişler, ekip göndermişler.
Şimdi
bir açıklama yapsın diye. Ama ne derece doğru oldu onu da bilmiyorum.
Doğru değil.
Çünkü daha önce bu yapıldıysa şimdi de yapılabilir.
Doğru değil. Yok.
Ha, şimdi de yapılabilir.
Bak, Savunma Bakanı Akar bu konuda 2 gün evvel bir açıklama yaptı.
Gayet rahatlıkla.
Dedi ki biz ülkede barışın olması için bir doğruyu anlatana kadar yalan 3 kere tura